Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz ve muhterem kardeşlerim. Toplumda iyiler olduğu gibi kötülük yapanlar da var. İşte kötülüğün yapıldığı yerde iyilere önemli bir görev düşüyor. O da kötülere tepki göstermek, onların kötülüklerine, yanlışlarına, fitne ve fesatlıklarına engel olmaktır. Dur demektir. İşte biz kötülüğe tepki göstermeye ve iyi işlere, iyi şeylere çağırmaya emri bil maruf ve nehy anil münker diyoruz. Bir Müslüman olarak yeri geldiğinde yerine getirmemiz gereken en önemli bir görevdir bu. Ama bu yapılmaz da kötülere karşı susulursa, bana ne, beni ilgilendirmez denilerek ses çıkarılmazsa bu topluma üç şekilde zarar verir ve toplumu tahrip eder muhterem kardeşlerim. Üç şekilde. Birincisi, kötü şeylere engel olunmazsa yayılmaya başlar. Herkese zarar vermeye başlar. Hatta bizim yakınlarımıza kadar gelir, dayanır. Tıpkı bir virüs gibi. Şayet bende virüs yok diyerek önlem almazsanız o virüs yayılır, döner, dolaşır, size de bulaşır. Ve bütün bir toplumu etkiler. Mesela bakın değerli kardeşlerim, namaz kılmayana tepki vermezseniz namaz kılmayan kişi sayısı artıyor. Faize dur demezseniz faiz her şeye giriyor, her şeye sirayet ediyor. Dışarıda açık ve çıplak, neredeyse çıplak gezen kadınlara ses çıkarmazsanız çıplaklık sayısı ve seviyesi arttıkça artıyor. Demek ki haram ve günahlar sessiz kalındıkça artma ve yayılma eğilimi gösteriyor. Kıymetli kardeşlerim, kötülüklere ses çıkarmamanın ikinci büyük zararı ise şu. Tepki verilmeyince kötülüğe, toplum o kötülüğe alışıyor. Onu normal görmeye başlıyor. Hatta onu hoş görüyor. İşte insanları uyarmamanın en tehlikeli bir sonucu da bu. Özellikle yeni nesil kötülüğü hoş görmeye başlayınca işte o zaman Allah korusun iyilikle kötülük birbirine karışıyor.
Bu da toplumda bozulma, manevi ve ahlaki çöküşü beraberinde getiriyor ki bunun telafisi çok zordur muhterem kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, kötülüğe göz yumup ses çıkarmamanın en tehlikeli üçüncü zararı da şudur. Yanındaki günah işleyip de sen susarsan, senin kalbinle o günah işleyenin kalbi birbirine benzeşmeye başlıyor. Haberimiz olsun. Böyle bir şey de var. Resmen kalpler birbirine benzemeye çalışıyor. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat açıklıyor. Ve şöyle buyuruyor. İsrailoğulları arasında dinden sapma ilk defa şöyle başladı. Bir adam bir başka adama rastlar, onun yanlış bir şey yaptığını görür ve bana baksana, Allah'tan kork ve yapmakta olduğun şeyi terk et. Çünkü bu sana helal değildir derdi. Ertesi gün yani doğru yapılması gerekeni yapıyor. Ama ertesi gün aynı işi yaparken o adamla tekrar karşılaşır ve onu yaptığı kötü işten sakındırmadığı gibi onunla yiyip içmekten ve birlikte olmaktan da çekinmezdi. İkinci gün geliyor ki bakıyor aynı yanlışı tekrar yapıyor. Bu durumda ne yapılması gerekiyor? Yine uyaracağız, yine sakındıracağız, yine nasihate devam edeceğiz. Ya işte ben söyledim, olmadı. O zaman normal dostluğumuza, muhabbetimize, oturup kalkmamıza devam edelim diyemezsin. Protesto edeceğiz. Duruşumuzu sergileyeceğiz. Tepkimizi göstermeye devam edeceğiz. Ya da baktık olmadı, onunla muhabbeti keseceğiz. Ta ki o günahı, o yanlışı terk edene kadar. Kabullenme yok değerli kardeşlerim. Hoş görme yok. Günah haram hiçbir şekilde kabullenilemez. Artık alıştık buna, bununla yaşayalım denilemez. Evet, bakın ertesi gün aynı işi yaparken o adamla tekrar karşılaşır ve onu yaptığı kötü işten sakındırmadığı gibi onunla yiyip içmekten ve birlikte olmaktan da çekinmezdi. Onlar böyle yapınca Allahü Teala kalplerini birbirine benzetti buyuruyor.
Ve hadis-i şerifin son kısmında Peygamber aleyhisselam şöyle buyurur değerli kardeşlerim. Hayır, Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder ve kötülükten sakındırır, zalimin elini tutup zulmüne engel olur, onu hakka döndürür ve hak üzerinde tutarsınız ya da Allahu Teala kalplerinizi birbirine benzetir. Sonra da İsrailoğullarına lanet ettiği gibi size de lanet eder. Aman ya Rabbi, bu da var. İsrailoğullarına lanet ettiği gibi bu yaptıklarından dolayı size de lanet eder buyuruyor. Ebu Davud ve Tirmizi hadis kitaplarında geçiyor bu değerli kardeşlerim. Görüldüğü gibi işin içinde lanetlenmek var. Onun için de mesele öyle basit bir mesele değil. Öyle yapmasak da olur, üzerinde durmasak da olur diyebileceğimiz bir mesele değil aziz kardeşlerim. Onun için susmakla kurtulacağımızı, bize bir sıkıntı olmayacağını ve başımıza bir şey gelmeyeceğini zannetmeyelim. Yani dahası sıkıntı, musibet ve afetler de gelebiliyor. Bakın bunu nereden anlıyoruz? Son olarak Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh şöyle diyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Şüphesiz ki insanlar zalimi görüp de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın kendi katından göndereceği bir azabı hepsine umumileştirmesi, genelleştirmesi yakındır buyuruyor. Yine Ebu Davud ve Tirmizi'de. Onun için değerli kardeşlerim, bu uyarı vazifesi üzerinde önemli duralım. Emri bil maruf nehy anil münker konusunda çok hassas olalım. Asla ihmal etmeyelim. Allahu Teala iyiliği emreden, kötülükten sakındıran kullarından eylesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil alemin.